CapCut'ta edit nasıl yapılır? Yapıyoruz. Şimdi CapCut'ta mesela atıyorum normal kolay bir edit göstereyim. Editten gidelim. Tamam mı? Şimdi buradan atıyorum Ronaldo edit yapacaksınız. Ronaldo edit. Mesela şu kolay biraz. Messi, bir tane Messi fotoğrafı seçiyorsunuz. Bir tane istediğiniz gibi olsun. Sonra Ronaldo fotoğraflarını falan koyuyorsun. Peki bunu nasıl yapıyorsunuz? Şimdi şablon kullana basıyoruz. Şablon kullandan buradan sizin işte tüm videolarınız işte ee, nasıl desem fotoğraflarınız gözüküyor. Mesela Ronaldo, birkaç tane Ronaldo attım ya şimdi. Bir sorun yaşandı orada ama. Bak mesela fotoğrafları koyuyorsunuz. Böyle falan oluyor işte. Başka fotoğraflar da koyabilirsiniz. Bu böyle. Bu size kalmış bir şey. Şimdi Şimdi buradan mesela Ronaldo diyorsunuz. Sonra galeriye geliyorsunuz ya da aramada birkaç tane fotoğraf çıkıyor. Onlardan da yapabilirsiniz. Bunlardan falan da koyabilirsiniz. Peki bunları nasıl koyuyoruz? Mesela şöyle diyeyim. Bakın. Şurada ekran görüntüsü var. Ekran görüntüsü. Fotoğrafı ya da başka bir fotoğrafı, herhangi bir fotoğrafı ekran görüntüsüne basıyorsunuz. Yanda kare çıkıyor. Kareye basıyorsunuz. Sonra burada inceltiyorsunuz. Bunu biraz telefonda telefonda yapmak zor. Tablette, bilgisayarda kolay olur.
İstediğiniz kadar yapın. İsterseniz böyle yapın, isterseniz böyle yapın. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben böyle tercih ediyorum. Şimdi bunu böyle yaptınız. Bunu göndermiş oldunuz şimdi. Ya da başka bir fotoğraf attınız, atıyorum. Yani mesela bunu açacaksınız. Yine az önce gösterdiğim gibi ekran görüntüsüne basıyorsunuz. Sonra şöyle yapıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. İstediğiniz kadar inceltebilirsiniz yani. Zorunlu değil de. Şimdi buradan geri geliyor. Geri gelince burada fotoğraf çıkıyor. Bak, yeni fotoğraflarımız burada var. Bunları ekleyebilirsin. Mesela Suarez ekliyorum biraz. Sonracığıma şöyle biraz daha Ronaldo ekliyorum. Oldu. Bakın. Şimdi gösteriyoruz. Yani değişik değişik editler oluyor. Bu edit böyle. Şimdi şöyle bir şey görürseniz şimdi arayacağım. Ee, heh. Ronaldo, yani ya Ronaldo ya da başka bir şey free edit yazarsa bunu şöyle yapabilirsiniz. Her şeyini anlatacağım burada CapCut'un. Ee, mesela şablon kullana basıyorsunuz ya. Orada dışa aktarabiliyorsun o free editleri. Ama free edit olmazsa ya da paralı bir edit olabilirse onu da para ödeyerek yaparsın. Bu free edit, yani Türkçesi bedava edit diyor. Yani istediğin gibi dışarı aktarabilirsin. Yani dışarı aktar dediğim YouTube'a gönderebilirsin. Peki bu dışarı aktar <coughs> dışa aktara basarsanız, mesela dışa aktara bastım ya, burada yüze kadar yüzde yüz olmasını bekliyorsunuz. Sonra yüzde yüz olduktan sonra bu galeriye yüklendi şimdi. Galerimize yüklendi. Galerimizden ama ee, galerimizden başka şöyle ben şuradan atıyorum hemen.
Mesela bakın. Burada çıkıyor. Mesela ben bunu ekleyeceğim diyorum. Burada iki soru çıkıyor. Bu YouTube'lar zaten YouTube'lar YouTuber'ların için her şey her şekilde çıkıyor. Burada ben şöyle yapıyorum. Evet, çocuklara özel, çocuklara olarak mı? Çocuklara olarak bence. Yani burada da bekliyorsunuz. Olmasını bekliyorsunuz. İşlem başarılı diyor. yüzde yüz işlendi diyor. Şimdi biraz dakika bekletecek. Ben de göstereyim en azından. Heh. Bakın bu video izlenmeye hazır diyor. Mesela hem edit yaptığın için şeye de giriyor. E, Shorts'a da giriyor. Neyse böyle izliyorsun işte. Bu kadar kolaydı arkadaşlar. Şimdi ben videolu editleri yapamadığım için çok e, e, onları gösteremeyeceğim. Ama öğrenirsem videolu editi de, yani fotoğraf fotoğraf değil de daha böyle vi-, asıyorum Neymar'ın çalımlı bölümlerini falan böyle gösterebilirsem, böyle Ronaldo'nun hareketlerini falan video ile gösterebilirsem eğer size yine yaparım. Bu şimdilik böyle bir bölüm oldu. İki bölümden olacak. Hadi görüşürüz. Bay bay.